Sistem ayarları, önder ve parametreler, ücret yönetimi, ücret parametreleri, ek mesailerden kullanılacak olan fazla mesai tanımı düzenlenir. Çalışma durumu seçilir. Fazla sürelerle mesai hesabına katılsın, hayır seçilerek tanım kaydedilir. Sistem ayarları, önder parametreler, ücret yönetimi, kurum ücret parametreleri, ek mesailerden ücret parametrelerinde tanımlanmış fazla mesai tanımı kuruma atanır. Bu işlem yapılırken fazla mesai katsayısı girilir ve fazla mesai karşılığında saatlik ücretin yüzde yüzü kullanılacaksa miktar yüzde seçilir ve yüz yazılır. Eğer fazla mesai karşılığında sabit bir ücret ödenecekse miktar sabit seçilir ve ödenecek tutar yazılır. Zaman yönetimi, tanımlar, izin tanımlarından fazla mesai talebinde kullanılacak olan izin tanımı yapılır. Hafta içi, hafta sonu ve resmi tatil mesai talebi için izinler eklenir. İzin tanımı içerisinde izin tipi alanından mesai izin tipi seçilmelidir. Bordroya yansıması seçeneği ile tanımlanan izin tanımları ilgili fazla mesai ücret parametresi ile eşleştirilir. Böylece kullanıcının fazla mesai talebinde seçtiği mesai türüne göre puantaj satırına aktarım yapılabilir. Zaman yönetimi, tanımlar, fazla mesai tanımları ekranına gelinir. Fazla mesai kullanım şekli seçilir ve izin tanımı ile eşleştirilir. Bu işlem fazla mesai kullanım şeklinin mesai ücreti olarak ve izin olarak hak ettirilmesi için yapılmaktadır. İzin hak edişi olarak gerçekleştirilen mesailerin servis içerisinden kullandırılması için zaman yönetimi, tanımlar, izin tanımları ekranından izin olarak kullanılacak fazla mesai tanımı oluşturulur. İzin tipi mesai izni seçilir.
Bordroya yansıması, mesai alanı, kurum ücret parametreleriyle tanımlanmış olan ücretli izin seçilir ve tanım kaydedilir.